Ne arıyoruz? Barış Silik.
Serin bir sonbahar gününde buluştuk Soner'le. Nedense baharların ikisini de seviyor insan Soner.
Birincisinde yeşeren tabiatın, ikincisinde bir renk cümbüşü yaratması sevilesi bir durum değil mi Barış abi? Yeşil, sarı, turuncu, kahverengi.
Evet, bu sürecin çürüme ve yok olma ile sonuçlanacağını düşünmeden severiz ikinci baharın değiştirici, dönüştürücü etkisini.
Ve yeniden varlık bulma. Onu atlıyorsun. Neden böyle karamsar düşünelim ki?
İkinci baharda her şeyin çürümeye hazırlandığını aklımızdan bile geçirmiyoruz.
Hem bu süreç çürümeye hazırlık Barış abi. İşi sonlandırmak onun görevi değil ki. Kışta kışlığını yapacak. Beyaz battaniyeyi sevimli bulmamız da çok romantik değil mi? Devir için onun rolü de az değil. Bütün suçu hazana yükleme.
Soner, çantasındaki kitaplardan birini çıkardı
Arapların roman sanatına katkısı görmezden geliniyor Barış abi.
diyerek kitabı masaya bıraktı. Çay istediğini belli eden bir işaret yaptı eliyle garsona. Sonra başka bir kitap koydu masaya.
Devrim sonrası Rus romanı devrim öncesi Rus romanlarından oldukça farklı Barış abi.
Dedi çayını sabırsızlıkla beklerken. İçinde bir telaş var gibiydi. Dayanamadı. Çantasından bir kitap daha çıkardı ve kitabı masaya bırakırken
Bu Japon'u da çok övüyorlar da neden övdüklerini hala anlayamadım Barış abi.
dedi. Garson çaylarımızı getirince Soner'in yüzü değişti. Kırılan oyuncak arabasının yapıştırılmasına sevinen bir çocuğun mutluluğu vardı sanki yüzünde. Şekerlerden birini çayına attıktan sonra ikincisini çaya bandırıp azıcık ıslattı. Şekerin ıslanan yarısını ısırdı, kalan yarısını bardağa attı
İki şeker fazla geliyor, bir şeker az.
diye açıklama ihtiyacı hissetti. Onu izlerken, hareketlerini takip ederken nasıl baktıysam artık. Neden bu kadar çok okuyorsun Soner?
Yaşamak için mazeret, ölüm için cesaret arıyorum. Ya sen Barış abi?
Böyle bir soruya hiç düşünmeden bu kadar çabuk ve bu kadar şiirsel bir cevap vermesine şaşırdım. Soner'in cevabını birkaç kez zihnimde tekrarladıktan sonra dudaklarımdan onun sözcükleri döküldü. Ben de yaşamak için cesaret, ölüm için mazeret arıyorum kitaplarda Soner.